Gidiyorum ben. Nereye gidiyorsun? Biraz hava alacağım. Peki. Birkaç saat sonra. Sen de kimsin? Neyse umurumda değil. Git başımdan, benim uykum var. Burada biraz daha kalırsan üşüteceksin. Peki sana ne bundan? Biriyle böyle konuşman çok ayıp. Çok mantıklı. E o zaman tanışalım hadi. Peki olur. Bir insana göre fazla tatlı olduğunu düşünmüyor musun? Kız olduğumun farkındasın değil mi? He, tabii. Ama sen yine de çok tatlısın. Ha, bekle sana bir şey vereceğim. Sadece üşümemen için verdim. Teşekkürler. Onunla çok iyi anlaştık. Ya ben gerisini henüz yapmadım ve yarın misafirliğe gideceğiz. Bu yüzden gelemeyebilir. Ama bir fikrim var. Eğer kabul ederse misafirliğe gittiğimiz kızla yapmak isterim. Onunla birlikte seslendirme ve video yapmak daha eğlenceli olur. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.